Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Video Babası. Bugün sizlere GameHub üzerinden Call of Duty Modern Warfare 2'nin kurulumunu ve gameplay'ini göstereceğim yine. Geçen en son prototype'ı gösterdim. O da çok izlenmedi. Bu sefer bu izlenir umarım, bilmiyorum da. Ayarları göstereyim önce. Ayarlar bu sefer 800-600, daha düşük olunca çok kötü gözüküyor. Oyun zaten çok yüksek grafikli bir oyun değil, zorlayan bir oyun değil. Onun dışında burası dediğim gibi sabit, böyle 800-600 olacak ama sadece. Normalde sabit bu şekilde oluyor. Siz bunu 800-600 alıyorsunuz. Extreme burası. DXVK sürümü 1.7.2 Mali'lerde böyle. Ha, şöyle bir şey daha var. 1.5.5 veyahut da neredeydi o? Öbür, Malifix. Bu üçünden biri deneyin. Bende sadece 1.7.2 daha iyi çalışıyor hatasız. O yüzden bunu yapıyorum. Burası da sabit. İsterseniz 2.13 de olabilir ama ben 2.12'yi tercih ediyorum. Burası sabit. Şimdi de oyuna bakalım. Heh, tamam. Buradan hayır diyorsunuz. Oyunun linkini veremiyorum dediğim gibi telif ve şeyden dolayı. Telif ve diğer şey vardı, ismini unuttum şimdi. Ondan kaynaklı veremiyorum linkleri. Yani sıkıntı oluyor. Ama kontrolleri verebilirim. Bu ekranda gördüğünüz kontrolleri verebilirim. Şimdi çevir biraz ters gelmişti böyle.
The more things change, the more they stay the same. Boundaries shift, new players step in, but power always finds a place to rest its head.
Ben bu ayarları böyle yaptım.
We fought and bled.
Normalde daha farklıydı o ekran butonları. Ben kendime göre ayarladım. Böyle daha rahat oluyor benim için.
Welcome to Pull the Trigger 101. Private Allen here is going to do a quick weapons demonstration to show you locals how it's done. No offense, but I see a lot of you guys firing from the hip and spraying bullets all over the range. You don't end up hitting the damn thing and it makes you look like an ass. Private Allen, show him what I'm talking about.
Ben ne yapıyorum? No diyoruz.
You see what I mean? He sprayed bullets all over the damn place. You've got to pick your targets by aiming deliberately down your sights from a stable stance. Private Allen, show our friends here how the Rangers take down a target. Crouch first, then aim down your sight at the targets.
Private Allen, aim down your sights before engaging the target.
Right mouse. Yani şuna basacağız.
That's all there is to it. You want your targets to go down? You gotta aim down your sights. Now, if your target is behind light cover, remember that certain weapons can penetrate and hit your target.
Evet.
The private here will demonstrate. Private, hit the target through the wood panel. Last but not least, you need to know how to toss a frag grenade. Private Allen, pick up some frag grenades from the table. Toss the grenade down the range to take out several targets at once.
وغورځوي چې په یو وخت ډېر نشانونه ووهي.
Private, throw a grenade and take out those targets. Good. Note that frags tend to roll on sloped surfaces, so think twice before tossing one uphill. All right. Thanks for the help, Private Allen. Now get over to the pit. General Shepherd wants to see you run the course. All right. Show me what you've learned so far.
Kontrol etmesi biraz zor bunu bu arada. Neden bilmiyorum ama şey gibi değil, bilgisayardaki gibi kolay değil kontrolleri. Alışacağız zamanla.
G2.
Tabancayı almamızı istiyor.
All right, try switching to your rifle.
Hatta şeyi alalım lan.
Good. Now switch to your sidearm again.
One bad thing about being up front. Who's got watch tonight?
Bırakmayı düşünüyor mu? Verirse silah yok ki.
BCT-1 rolled out at 0400. BS, man.
You see how fast that was?
Okey.
BCT-1 gets all the action.
Remember, switching to your pistol's always faster than reloading.
Yeah, you hear that BC?
Ha, bıraktık.
Well, smile for the cameras and don't miss. Shepherd's gonna be watching.
Şimdi şu ikiye gel.
Best shooter gets to join the Prima Donna squad.
I guess.
Thing.
Need new plugs, too.
Okay, head on in. Starts as soon as the first target pops. Give it to yourself.
İkiye gel.
I don't know why they don't put us in first time.
So wait, dude.
I mean, much the peeps can do, the SF and Delta can, but whatever, man. That's SOCOM.
By yourself.
King says he saw cities.
Area clear. Jump down.
Headshot, headshot.
Left area, move, move.
Spoke with some
Guess they were less cooperative with our Delta boys. All right, that wasn't horrible, but it wasn't amazing either.
Guy with a
Okay, head upstairs and regroup with your team, or you can go back in on the course of heat.
I tell you,
It was freaking weird, man.
I don't know that much, not
All right, head upstairs, regroup with the others.
Bundan sonraki tam bölümü yapmayacağım. Sadece son kaydı almasını bekleyeceğim.
Everyone get to your vehicles. We're moving out.
Ben size bir de oyun içi ayarları göstereceğim. Bundan sonra kapatırım videoyu. Bir geçsin burayı da. Buradaki ayarlar da sabit bu arada. Bunu da göstereyim de. Buradan nerede? Full screen açıyoruz. Zaten geri kalan ayarlarda sabit. Evet, frame limit de açık kalacak, yoksa bug'lı oluyor. Hemen ayarları göstereyim. Buradan Advanced Video'ya geliyoruz. Gördüğünüz gibi hepsi kapalı. Burası Input de kapat. Burası böyle gördüğünüz gibi hepsi kapalı. Bu ortada kalacak. Böyle ayarlar bu şekilde. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.